Selamun aleyküm gençler. on birinci sınıflar Mesleki Arapça dersinin konu anlatımına birinci ünitenin ikinci dersinden devam ediyoruz. İkinci dersimizin konusu Hakikatul iman, iman gerçeği, iman hakikati. Birinci yönergemiz nedir? İstemi' ilel kelimati, kelimeleri dinle. Sümme da' daireten, sonra bir daire koy. Havlel kelimeti, kelimenin etrafına, elleti tesme'uha, işittiğin, duyduğun kelimenin etrafına bir daire koy. Önce dinliyoruz, sonra dinlediğimiz kelimeyi bakalım daire içine alacağız. Yani burada maksat işittiğimiz kelimeleri doğru işitebiliyor muyuz, anlayabiliyor muyuz? Onunla ilgili bir yönergemiz var. Onu uyguluyoruz. Önce dinliyoruz.
التسجيل الثامن. استمع إلى الكلمات ثم ضع دائرة حول الكلمة التي تسمعها. ألف: العقيدة. باء: التسليم. تاء: شعبة. ثاء: يقترن.
Evet, bu şekilde daire içine almamızı istiyordu. Dinlediğimiz kelimeleri böyle daire içine aldık. Ben kelimelerin anlamlarını söylemek istiyorum. Eşşirku, şirk demek. Allah'a ortak koşmak demek. En-nifak, ikiyüzlülük yani münafıklık demek. El-akide, inanç demek. Akide demek, inanç, ibadet. Et-teslimu, teslimiyet, teslim olmak, Müslüman olmak anlamında. Et-tevhid, tevhid, birlik demek. Et-tecrid, tecrid ise soyutlama, izolasyon, tecrid etmek anlamlarına geliyor. Hakika, gerçek. Şube, şube demek, bölüm demek, şube demek. El-hucra, hucratunda, hucratun oda demek. Hücre kelimesi Türkçe'ye geçmiştir. S maddesindeki kelimelere bakıyoruz. Yehtedi, yol gösteriyor, hidayet gösteriyor demek, yol gösteriyor. Yadillu, yoldan çıkmış, yani sapıtmış, yoldan çıkıyor, sapıtıyor demek. Yakterinu, ilişkisi oluyor, işte bağ kuruyor. Kelimelerimizin anlamı bu.
İkinci ve üçüncü yönergemiz aynı. Yani bu ikinci de dinlediğimizi burada tekrar dinleyip burada terkip kurmamızı istiyor. Evet. Birleştirme demek, bileşim demek, terkip. Birleştirme, bileşim. Yani bu iki cümleyi, iki pardon iki kelimeyi birleştirip terkip elde ediyoruz. Nasıl bir terkip? Mesela isim cümlesi ve veya işte sıfat tamlaması, isim tamlaması veya fiil cümlesi. Artık burada kelimelerin durumuna göre bu iki kelimeyi birleştirip sıfat, sıfat tamlaması mı yapacağız, isim tamlaması mı yapacağız? Onlarla ilgili terkipler var. Önce terkiplerimizi dinliyoruz. Sonra gereken terkibi yapacağız.
التسجيل العاشر. استمع إلى التراكيب ثم املأ الفراغ بالكلمة المناسبة. ألف. حقيقة الإيمان. باء. العمل الصالح. تاء. إقرار اللسان. ثاء. أركان الإيمان.
Evet, birinci de ne dedi? Hakikatul imani. Yani şunu ne yaptı? Buraya birleştirip böyle bir terkip elde etti. Hemen buraya yapıyoruz onu. Ne demek? Hakikatul iman, iman gerçeği. Nedir bu? İsim tamlamasıdır. İmanın gerçeği. Birinci kelimemiz evet nekra, ikinci kelimemiz marife. Böyle olduğu zaman biz buna isim tamlaması diyoruz. Nekra demek ne demek? Elif lamsız kullanılıyor. İkinci kelimede marife, yani nekra artı marife eşittir isim tamlaması diye tercüme edeceğiz. Nedir? İmanın hakikati, imanın gerçeği. Burada ne demişti? El amelus salih. Yani şunla ikisini birleştirdi şu şekilde. Bunu da buraya yazıyoruz. Ne oldu burada? Marife artı marife. Yani iki marife. El amel iş demek. Es-salih de iyi. Salih amel diyoruz ya. Güzel iş. Salih iş. Burada sıfat tamlaması yaptı arkadaşlar. Marife artı marife. Evet, marife artı marife olduğu zaman ne oluyor? Sıfat tamlaması oluyor. El amelus salih. Salih amel. Nasıl amel? Salih amel. Sıfat tamlamasında nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap alıyoruz.
Burada ne demişti? İkrar kelimesine bu elif lamsız olduğu için ikinci kelimeler buradakinin hepsi de ney? Elif, elif lamlı. O zaman bu isim tamlaması yapacağız. Burada lisan kelimesini kullandı. Ne dedi? İkrarul lisan. Dilin ikrarı. Lisanın ikrarı. Dil ile ikrar yani. Dille kabullenmek. Dilin kabul etmesi. İkrarul lisan. Yani dil ile ikrar diyoruz ya. Burada da böyle isim tamlaması şeklinde bir terkip oluşturdu. Dördüncüde ne demişti? Erkanul iman, imanın şartları. Evet, burada da isim tamlaması oluşturdu. Evet, buraya da erkan koyduk. Ne oldu? Erkanul iman. Erkan rükünler demek, yani şartlar. El iman da iman. Birinci mar, e, nekra yani elif lamsız, ikinci de elif lamlı. Erkanül iman, imanın şartları. Bunu bu şekilde tercüme ediyoruz ve terkipler böyle. İslam, İslam demek, iman, iman demek, kelimeleri söyleyeyim. El ihsan, iyilik demek. El amel, iş demek. El abdu, kul demek. El veled, çocuk demek. El aklu, akıl demek. El kalbu, kalp demek. El lisan, dil demek. Erkan, şartlar demek. Şirk, eşşirku, şirk demek. En nifak da nifak yani ikiyüzlülük demek. Kelimelerin anlamını da söylemiştik. Söyledik. Burada yani yapılan terkipler bunlar. Burası isim tamlaması, burası sıfat tamlaması, isim tamlaması ve isim tamlaması şeklinde terkip oluşturdu. Geldik buradaki etkinliğimize. Dördüncü etkinliğimiz nedir? İstemi' alel hivaril ati. Gelen diyaloğu dinle. Evet, aşağıdaki diyaloğu dinle. Sümme ikra'hu, sonra onu oku. Ve tebadel, değiştir. El edvare me'a zemilik. Yerlerini değiştir diyor. Önce dinleyelim. Sonra nasıl bir değişiklik yapacağız ona bakacağız.
التسجيل الحادي عشر. استمع إلى الحوار الآتي ثم اقرأه وتبادل الأدوار مع زملائك. حدثنا الأستاذ اليوم عن حقيقة الإيمان. كيف بين لكم الأستاذ حقيقة الإيمان يا رقية؟ قال الأستاذ: إن الإيمان ليس إقرار اللسان بأركان الإيمان فقط، بل لا بد من الطاعة والعمل الصالح. وهل ذكر لكم دليلا يوضح ذلك؟ نعم يا فاطمة، لقد ذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. كلام رائع، إنه يمثل الجانب العملي للإيمان.
Evet. Evet. Haddesena bize anlattı demek. El üstazı öğretmen bize anlattı. El yevme bugün an hakikatil iman. İman hakkında. Evet, öğretmen yani üstaz, öğretmen bize bugün iman hakikatini anlattı. Konuşma var, diyalog. Burada diğeri soruyor arkadaşı. Keyfe beyyene lekum. Keyfe nasıl beyyene açıkladı lekum size. Size nasıl açıkladı? El üstaze öğretmen hakikatel imani, iman gerçeğini, iman hakikatini. Ya Rukayye, ey Rukiye, öğretmen size iman gerçeğini nasıl açıkladı? Evet. Rukayye ne diyor? Kâlel üstazu, öğretmen dedi, innel imane leyse, iman değildir. Muhakkak ki iman değildir. Nedir? İkrarul lisani, dil ile ikrar değildir iman. Bir erkan imani, imanın şartlarından sa, e, dil ile ikrar değildir. Fakat, fakat yalnızca demek, sadece. Şimdi cümleyi toparlayacak olursak, iman sadece imanın şartlarından dil ile ikrar değildir. Evet, iman sadece, yalnızca imanın şartlarından dil ile ikrar değildir. Bel, bilakis, la budde min. La budde min kesinlikle demek. La budde min, bu bir kalıp ifadedir. La budde min kesinlikle taatu taattir. Vel amelu vel amelu salih ve salih ameldir. Yani sadece dil ile ikrar imanın şartlarından değildir. Bunun yanında ne vardır? Kesinlikle itaat vardır ve salih amel vardır diyor. İman budur.
Ve hel zekera söyledi mi, zikretti mi? Ve hel zekera zikretti mi? Lekum size delilen bir delil söyledi mi? Yuvaddihu zalike, bunu açıklayan bir delil size söyledi mi? Size zikretti mi? Diye soruyor. Ne diyor? Naam ya Fatıma. Evet ey Fatıma. Lagad zekera söyledi, muhakkak söyledi. Kavlen nebiyye. Evet, kavlen nebiyyi, Nebinin sözünü söyledi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü evet söyledi. Zekere kavlen nebi. Görüyorsunuz elif lamsız ve elif lamlı neydi? İsim tamladı. Nebinin sözünü söyledi, zikretti. Ne demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? El imanu, iman bid'un, küsur ve seb'une yetmiş şubeten, yetmiş küsur şubedendir. Yani iman yetmiş küsur şubedendir. Şimdi Arapçada üç ile dokuz arasındaki sayılar ifade edilirken yani küsur, e, bid'un kelimesi kullanılır. üç ile dokuz arasındaki sayıları ifade ederken yani küsur demek için ne diyor? yetmiş küsur. Bu yetmiş dört de olur, yetmiş dokuz da olur, yetmiş beş de olur, yetmiş altı da olur. Yani yetmiş küsur, küsur şubedir. İman yetmiş küsur şubedir diyor. Efendimiz devam ediyor. Yani sözünde şöyle diyor. A'laha, onların en yükseği kavlu la ilahe illallah. La ilahe illallah sözüdür. Onların en yükseği la ilahe illallah sözüdür. Ve ednâha, onların en aşağısı, yani iman derece bakımından yetmiş küsur şube diyor ya, onların en aşağısı imadatel eza, zararı kaldırmaktır. İmada kaldırmak, el eza da ezayı yani zararı kaldırmaktır. Anit tariki, yoldan. Yoldan zararı kaldırmaktır. Nedir bu? Mesela yolda giderken yol üzerinde bir taş görmüşsündür. O tuşun, e, taşı ne yaparsın? Gelen araçlar, işte insanlar takılmasın, zarar görmesin diye onu yoldan kaldırırsın. Kenara korsun. İşte bu da diyor iman, imandan bir şubedir, bir parçadır ve en hafifi, en aşağısı, en hafifi budur diyor. Ve devam ediyor. Vel hayâ'u, haya şubetun minel iman. İmandan bir şubedir. Haya da imandan bir şubedir diyor. Evet. Nedir? Kelamın ra'i. Harika bir söz. İnnehu yumessilu. Muhakkak ki o temsil ediyor. El canibe.
El canibel ameliyyi. Ameli yönünü temsil ediyor. Yani e, pratik, uygulama yönünü. İmanın uygulamalı yönünü tarif ediyor. Lil imanı imanın. İmanın uygulama yönünü, uygulama ne diyelim tarafını temsil ediyor. Evet. Canip, yön, taraf demek yani. İmanın uygulama ya da pratik tarafını temsil ediyor. Evet, burayı yaptık, geldik buraya. İmlehil feragat, imle doldur demek, el feragat boşlukları doldur. Bima yunasibuha, ona uygun olan şey ile. Müsteinen bil hivari, diyalogtan yardım alarak ona uygun şey ile boşlukları doldur diyor. Burada boşlukları dolduracağımız kelimeler burada verilmiş. Biz buradan uygun olanları boşluklara dolduracağız. Diyalogtan da faydalanarak. El imanul hakiki, hakikiyu. Gerçek iman nedir? Huvellezî yectemi'u. Birleştirendir. Gerçek iman birleştirendir. Neyi? Beyne ikraril lisani. Dil ile ikrar arasında ve ve amelis salih ve amelis salih diyeceğiz buraya da. Ne yapacağız buraya? Şu amele salih kelimesini kullanacağız. Ne oldu birinci cümlemiz? Gerçek iman arasını birleştirendir. Neyin? Dil ile lisan ve salih amelin arasını birleştirendir. Yani dil ile lisan, kalb ile tasdik diyoruz imana ve salih amelle lisanın arasını da birleştirir gerçek iman. Burada nedir? A'la şu'abil imani. İmanın şubelerinin en üstünü neydi? La ilahe illallah sözü. Yani eşşehadeten diyoruz. Şehadet. Nedir şehadet? Şehadeten, iki şehadet. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun elçisidir. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyoruz. Bu işte iki şehadettir. Birinci şehadette ne diyoruz? Allah'tan başka ilah yoktur. Buna şahitlik ederim. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ve peygamberin Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik ederim diyoruz.
Ve ednâha, onun en aşağısı nedir? İmadatül eza diyeceğiz. İmadatul eza. Zararı kaldırmaktır. Evet. El hayâ'u, haya şubetun minel iman demişti değil mi? İmandan bir şubedir. Evet, buraya da iman kelimesini getiriyoruz. Böylelikle burayı yapmış oluyoruz. Bu kelimeleri uygun şekilde yerleştirmiş olduk. Burada ne diyor? Da işareten. Evet. İşaret koy. Emamel ibareti sahihati. Doğru ibarenin önüne. Ve işaretel hata. Yani hata işareti. Emamel ibareti gayri sahih. Doğru olmayan ibarenin önüne de şu hata işaretini koyacağız. Evet. Ne diyor? El ahlaku, ahlak cüz'ün minel iman. Ahlak cüzden bir, bir e, imandan bir cüzdür. İmanın bir bölümüdür. Doğru mudur? Doğrudur. Ne yapıyoruz o zaman buraya? Doğru işaretini koyuyoruz. Hadis, evet hadis diyor. El imanu bid'un, iman küsürdür. Nedir? Ve seb'une, yetmiş küsürdür. Şubetin. yetmiş küsür şubedir diyor. İman yetmiş küsür şubedir. Ee, Yumessilu canibe en nazariyyü. Evet. Lil iman. İmanın nazari yönünü temsil eder. Evet. E, metinde nasıl geçiyordu? Ameli yönü diyordu değil mi? Nazari yönünü yani teorik yönünü değil de pratik, uygulamalı yönünü söylüyordu. Onun için bu cümle nedir? Yanlıştır. Yukarıdaki metne göre. Çünkü orada ameli yönden bahsediyordu. Yani pratik uygulama yönden. Üçüncü cümlemize bakıyoruz. Min sıfatil müminine, müminlerin sıfatındandır. El hayâ'u haya. Haya müminlerin sıfatındandır. Evet, doğru mudur? Doğrudur. Haya müminlerin sıfatındandır. Ne yaptık? Bu şekilde cümlelerimizi doğru yanlış şeklinde düzenlemiş olduk. Evet, geldik buradaki metnimize. İkra'il ayatil atiyete. Aşağıdaki ayeti oku. Sümme nakış, sonra tartış. Zümelaike, arkadaşınla, arkadaşlarınla, zümelaik, arkadaşlarınla onu tartış diyor. Tartış. Fil esiletil leti teliha, gelen sorularda. Yani burada sorular var. Bu sorulara cevap vermemizi istiyor bu ayet-i kerimeye göre.
Evet, yakulullah, Allah Teala diyor. Ne diyor? İnnemel mu'minune, şüphesiz müminler, Müslümanlar, ellezine izâ zukirû, İzâ dığı zaman demek. Müminler, innemel mu'minune, müminler, ellezine öyledir ki, İzâ zukirallahu, Allah zikredildiği zaman, Allah anıldığı zaman, izâ dığı zaman anlamı. Zükire zikredildi demek, Allahu Allah. İzâ zükire dediğimiz zaman Allah anıldığı zaman, yani Allah zikredildiği zaman vecilet kulûbuhum, onların kalpleri ürperir, onların kalpleri titrer. Evet. Ve izâ tuliyet, okunduğu zaman, tela okudu, tuliye okundu demek. Ve izâ tuliyet, okunduğu zaman, aleyhim onlara, ayatuhu onun ayetleri, yani Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman, zâdetuhum imanen, onların imanı artar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve Rablerine, onlar Rablerine tevekkül ederler, güvenirler, dayanırlar. Ellezîne yuqîmûne salate, namazlarını kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, ve rızık olarak verilen şeylerden, onlara rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak ederler. Yani yardım ederler. İnfak etmek ne demek? Yardım etmek, yardımda bulunmak demek. Onlara rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak ederler. Yardım ederler. Ulaike humul mu'minun. Onlar müminlerdir. Hakkan, gerçek müminlerdir. Ulaike humul mu'minun hakkan. Onlar gerçek müminlerdir. Lehum derecatun. Onların dereceleri vardır. Onlara dereceler vardır. İnde rabbihim. Rableri katında, Rableri yanında onların dereceleri vardır. Başka ne vardır? Ve mağfiretun, bağışlanma vardır. Ve rizkun, ve bir ve rızık vardır. Kerimun, bol. Evet, onların onlara Rablerinin katında dereceler vardır. Bağışlanma ve bol rızık vardır. Allah katında, Rableri katında onlara bol rızık ve bağışlanma ve Allah katında dereceler vardır diye söylüyor. Şimdi bu ayetle ilgili sorular var.
Keyfe tekunu kulubul müminine. Keyfe nasıl tekunu olur? Kulubul müminin, kalpleri müminleri nasıl olur? İnde zikrillah. Allah anıldığı anda, Allah'ın e, anıldığında, Allah zikredildiğinde müminlerin kalpleri nasıl olur? Neydi ayet-i kerimede ne geçiyordu? Ne, nasıl geçiyordu? Vecilet kulubum. Onların kalpleri ürperir. Evet, cevabımız böyle olacak. Vacilet kulubuhum. Kulubuhum. Keyfe halul mümini. Müminin hali nasıl nasıldır? İndema tutla. Okunduğu zaman aleyhim onlara ayetullah. Allah'ın ayetleri. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman müminlerin hali nasıldır? Neydi? Zâdetuhum imanen. İmanları artar. Onların imanları artar. Ayette böyle geçiyordu. Ma ebrazu nedir? Ma nedir? Ebrazu en bariz olanı, yani en belirgin olan ef'alu. Ma ebrazu ef'alil müminine. Nin, e, müminlerin en bariz, en belirgin davranışları. El mezkure zikredilen, evet, yani ayette zikredilen müminlerin zikredilen müminlerin en bariz davranışları, en belirgin davranışları nedir? Fil ayeti fil ayeti sabika, geçen ayette. Evet, geçen ayette zikredilen müminlerin en belirgin, en bariz davranışları nedir? Fiilleri nedir diyor. Neydi buradaki ayette? Ellezine onlar öyle, öyle ki yukimune salate namazı kılarlar ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de infar, inf, infak ederler. Yani harcarlar, yardım ederler anlamında infak etmek. Evet. Gençler, burada dersimizi bitirelim. Kavaid kısmını, yani kurallar kısmını bir sonraki derste anlatacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Videoları izlemeyi ihmal etmeyelim. Abone değilsek abone olalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Me'asselame fi emanillah.